Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün konumuz ayrılıklar diyelim. İlişkiden sonraki son halimiz. Arkadaşlar ilk ilişkiye başladığımız zaman çok mutluyuz, coşkuluyuz. Tabii ki böyle her şey istediğimiz gibi olacak. Beklentilerimiz yüksek. Haliyle neyse böyle önümüze sunuyoruz. Böyle sevgiyle diyoruz ki işte bak ben böyleyim şöyle. İki taraf birbirini tanımaya çalışıyor. Aslında tanımak ne zaman biliyor musunuz? Bittikten sonra. Gerçekten karakterini o zaman anlıyorsunuz yani. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Ya tamam, çok güzel bir ilişki yaşadın. Sevdin, sevildin en önemlisi. Bunlar çok özel duygular yani. Hani bu çok kıymetlidir yani. Şu durumda, şu dünyanın bu sevgisiz halinde bir tarafından sevmek, sevilmek çok güzeldir. Ama peki sonra sen bittiği zaman bu duygulara saygılı olabiliyor musun? Bunu hak etmiş misin en önemlisi? Arkadaşlar ne yazık ki, ne yazık ki bizim toplumumuz halen hani o bitmeyi sindiremiyor, o yani ilişkinin bitmesini sindiremiyor, haliyle de çok çirkin kelimeler kullanabiliyor birbirine karşı. İnanılmaz derecede böyle acımasız olabiliyor. Maddi manevi ona ne zarar verebilirim diye düşünüyor. Bu ne kadar çok böyle saygısızca bir durum değil mi? Mutlaka iki tarafın da hatası vardı yani tek taraf yaptı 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 da işte bir taraf sustu mu? Belki de öyle olmuştur da neyse hadi. <laughs> Yani ben haklıyım dediğiniz yerde aslında en haksız duruma siz düşüyorsunuz. Özellikle de, özellikle de bu insana böyle iftiralar atarak veya da ne bileyim çirkin kelimeler kullanarak gerçekten kendinizi çok zor duruma, çok kötü duruma getirebiliyorsunuz. Arkadaşım, çevreyi sadece dedikoduyla besleyebilirsin. Çevreye sadece böyle malzeme verirsin yani. O insan da kendine ders alır, der ki bak ben ilişkimde olsam bunu yapmazdım. Siz de yaparsınız emin olun. <laughs> Böyle çok kalitesiz bir duruma gelebiliyor. Ama olgun insanın, böyle ruhu gelişmiş bir insanın bitti mi? Ne kadar güzel. Ona iyi dileklerde bulunursun, güle güle gitsin. Maddi veya manevi ne zararın varsa da söylersin, bu kadar işte. Yani senden beklentim budur. Karşı taraf öder ödemez artık o kendi insanlığıyla alakalı. Böyle hani ilişki süresince böyle çok böyle onurdan, gururdan, namustan, ahlaktan bahseder ya. Aslında ayrıldıktan siz bunu görürsünüz yani. Evet, gerçekten o söylediği şeyler bu insanda var mı? Bu da nasıl olur? Yani size maddi olarak bir zarar mı verdi? Arkadaşım, onu güzel güzel efendi efendi ödeyeceksin. Manevi olarak mı bir zarar verdi? Zaten bunun telafisi olamaz yani. Manevi verdiğin zararın hiçbir telafisi olamaz. Çünkü sen o insan sana güvenmiş yani. Güvenmiş. Bu ne kadar yani herkese güvenebilir misin? Dikkatli ol diyoruz değil mi çevremizde? Çocuklarımıza bile tembih ediyoruz. Dikkatli ol. Ama bir insan sana güvenmiş ve sen onu böyle kötülüklerle, çirkinlikle böyle aldatmışsın, hileyle.
Yani sen bunu telafi edebilir misin? Mümkün mü? Özür mü? Ne özürü? Ne özürü? Bir insana böyle kalbini inciterek, kırarak onu Kabe'yi yıkıyorsun yani. Düşün yani. Ondan sonra gelip ben senden özür diliyorum. Hadi oradan. Git başka şeylere özür dilesen. Bir eşyayı kırarsın, özür dilersin ya ben istemeden oldu dersin. Ama bir kalbi kırıp da özür dileme yani. Git uzakta yap o işleri. <laughs> Bir insanı yani bu insanın kalbini kırdıktan sonra, üzdükten sonra özür dilerim. Bu ne kadar basit, bu ne kadar yavan. O insana yapabileceğin en güzel özür ne biliyor musun? Hayatından böyle uzaklaşmak, defolup gitmek yani. Şöyle söyleyebilirim. Aslında biz ilişkiye başlarken tanımıyoruz. Biz ayrıldıktan sonra birbirimizi tanıyoruz ne yazık ki. Hı hı. Hoşçakalın.